Herkese merhabalar. Bugün yine YouTube kanalıma video çekiyorum. Bugün balıklarımı tanıtacağım. Aynı zamanda bir tane arkadaşımızdan gelen yorumu söyleyeceğim. Evilex diye bir arkadaşım, yanlış hatırlamıyorsam. Akvaryumda çöpçü al demiş bence. Çok doğru söylüyorsun. Şöyle yerlerde yem artıkları çok fazla kalıyor. Aslında bunlar iyi bir şey. Yavrular istedikleri zaman yem yiyebiliyor. Kötü yanları da var. Bu yemler bir süreden sonra bozuluyor. Reaksiyona girebiliyor. Hiç yenmeyen yemler. Bu konuda doğru söylüyorsun. Ben bunu zaten düşünüyordum almayı. Alacağım şimdilik, öyle düşünüyorum. Bakalım şöyle değişiklik var mı? Evet, değişiklik var. Bir tane balığımız doğum yaptı. Şu yan taraftan gözüküyor zaten, biliyorsunuz. Yavruları göstereceğim zaman hemen bu yan tarafa geçiyoruz. Gördüğünüz gibi. Göremiyorsunuz ki. Bir dakika. Evet arkadaşlar, küçük bir aksaklık çıktı. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Şimdi devam ediyoruz. Hemen yavrulardan örnek vereyim. Nereye kaçıyorsunuz? Siz daha küçücük balıksınız ya. Cık, kamerayı gören kaçıyor. Heh, şurada var bir tane. İşte önünüzde. Yok, o yine büyüklerden. Allah'ım yarabbim, nereye gittiniz? Yendi mi ki bunlar? Daha şimdi biri gözümün önündeydi de. Şu çimlerin içindeki yerlere giriyorlar ya. Neyse, bunlar zaten 1-2 güne kalmaz. Ah, bir tanesi burada. Görüyorsunuz üstten. Bu da kaçtı. Aha, gördünüz. Görüyorsunuz. Evet. Bunlar işte böyle. Bunlardan ben bir 4-5 tane saydım. En az o da. Bir tanesi gaza geldi. Karşı tarafa geçti. Şuraya geçti. O helal olsun. O erken yaşta böyle atraksiyonlara başlamış. Çok fazla yaşamaz o muhtemelen. Yenmediğine şükretsin. O geziniyordur belki de o ya. O büyüklerle gezmeye falan başlamış. O bayağı deli bir şeydi o. Göstermeye çalışıyorum da hepsi kaçmış içerilere. Muhtemelen herhalde demin yani ilk gördüğüm zaman çok böyle yüzemiyorlardı bile. Kuyruk daha yeni şoklanmışlar. Anne karnından çıkmışlardı. Şimdi akıllanınca tabii hemen kaçtılar. Bir tanesi şurada zaten gözüküyor, bir tanesi. Dışarı çıkmış o. O hala biraz salak herhalde. Şimdi ikinci akvaryumumuza geçelim. Bu arada arkadaşlar, kaydı durdurmadan önce, diğer akvaryuma geçmeden önce bir şey daha söylemek istiyorum. Evilex yine arkadaşımız şey demiş. Ben balık beslemeyi düşünüyorum. Hangi türü besleyeyim demiş. Lepistesle başla, kolay tür. Kolay öğretilmesi gereken tür. Zaten Lepistes'in yavrularını bir kere alırsan bir daha bırakamazsın. Hani o heyecanı bir kere tadarsan, o şeye bir kere alırsan, hevesini bir kere alırsan asla bırakamazsın diyeyim ben sana. Ama tabii beğenmezsen, yavru alamazsan ciklete dönebilirsin. Ciklet ama biraz zor gelir Lepistes'ten sonra. Şimdi ikinci akvaryumumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar, ikinci akvaryumumuzda bazı değişiklikler oldu. Son videoda göstermiş miydim hatırlamıyorum. Rafya ekledim. Balık yavrularımızın çoğunluğu burada. Rafyaların içi zaten yavru dolu. Ben size şöyle göstereyim.
Şurası. Şurası zaten kreş gibi olmuş. Bakalım sağ tarafta var mı? Ona bakalım bir. Sağ taraftan gözüküyorlar mı? Evet, gözüküyorlar. Rafyalarımızın içini sahiplenmişler. Şu büyük boylardan genelde dışarıda geziyor da öyle keyfe giriyorlar rafyaların arasında. Küçüklerin hepsi neredeyse. Bir şuradaki topluluk şunun içine giriyor. İkiye ayrılmışlar bunlar. Zaten küçükler. Onlar daha yeni doğdular. Büyük yavrulardan bazıları büyüklerle geziyor. Onlar bayağı şey olmuş, alışmışlar. Bunlar bu şekilde Black Metal Big, yok Big Ears değildi bunlar. Black Metal şu altında kuyruk olanlardan ya. Adını unuttum da şu erkekte olan. Bir arkadaşımız yazmıştı. Trakyalı Aquaristika yanlış hatırlamıyorsam o söylemişti. Teşekkür ederim ona da. Şimdi en son akvaryumumuza geçelim. Arkadaşlar en son videoda burayı gösterdim. Bu akvaryumumuzda Beta ölmüş mü ya? Yok, aşağılarda yem arıyor, yem arıyor. En son bu akvaryumumuzda yavrular vardı. Onları aldım. Bir tane yavru kaybetmişiz bunun içinde. O da neden? Bir yavruyu koyarken fark ettim ki şeyin içinde kalmış. Şeyin içine sıkışmış. Şu ağ var ya, yeşil ağ. Balıkları tutabilmemiz için. Kepçe. Onun içine sıkışmış kuyruğumunu. Koyarken muhtemelen o biraz hasar aldı. O yüzden öldü muhtemelen. O yavru olduğunu düşünüyorum. Betamız yine mükemmel bir şekilde. Flash açayım hatta bir şöyle. Çocuğum poz ver. Bilmiyorum ki bu beta kafasına göre işler yapıyor işte. Gayet güzel. Ben beğeniyorum bu betayı. Neonlarımız zaten mükemmel bir renkte. Sarı ve pembe. Ankara içi bazı arkadaşlarım yazmış. Akvaryum falan alıyor musun diye. Akvaryum hani verelim mi diye. Ankara içi verenler olursa belki alabilirim. Hani sizlere daha iyi videolar çekebilmek için. Tabii ki bu size bağlı bir şey yani. Ben istemiyorum. Siz verirseniz sizin adınızı söylerim. Sizin adınıza orada balık beslerim diyeyim. Bu şekilde bu akvaryum. Bu zaten biliyorsunuz şu çok sevdiğim benim ledli akvaryumum. Yurt dışından gelmişti bu hediye. Evet, bu şekilde herkese iyi günler dilerim. Videomuzun sonuna geldik. Ben bu videoyu akşam çekiyorum. Akşam atarım. İyi akşamlar dilerim.